Sayın Belediye Başkanım, Sayın Oda Başkanlarım, Sayın Misafirimiz. İskenderun Kuyumcular ve Saatçi Türkiye Bakkallar Federasyonu Genel Başkan Vekili, Antakya Esnaf Kefalet Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı, Hatay Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birlik Başkanlığı Yöneticisi Mahmut Deveci, Ferit Tufan Ercan. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Buyurun Sayın Divan.
Bana söz verdiğiniz ve beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Gerçekten karşınızda ben artık alıştım çok şeye ama gene de heyecan duyuyorum. Çünkü sizler halkın gerçek nabzını elinde tutan arkadaşlarımızsınız. Mesleğinde gerçekten ehliyetli ve liyakatlı olan arkadaşlarımızı koruyup kollamamız lazım gelen günlerden de geçiyoruz aynı zamanda.
Başkanım bakabilir miyim şöyle?
Abi nerede?
Başkanım şöyle bak.
28, gider 25. 2011, gelir 21, gider 19. 2012, gelir 24, gider 24. 2013, gelir 38, gider 29. E kardeş, güzel de. Şimdi biz bu odayı borçlu aldık. E şu anda da 18 milyar bankada paramız var. Arzu Hanım'ın atladı, ben açıklık getiriyorum. E bu paralar nasıl birikti? Biz kul hakkına el uzatmadık, uzatmayız inşallah. Ama benim sizlerden ricam. Şimdi Büyük Çarşı'da oturan bir duyan abim var. Ataman abi, çarşı aidatı kaç para veriyorsun abi?
125, 125, 120 lira.
120 lira. Aylık veriyorsunuz değil mi abi?
Aylık veriyoruz.
Evet kardeşim, çarşı 120 lira aylık veriyor. Biz senede 200 lira alıyoruz. Bunun üçte biri bize kalıyor, diğeri 100 kuruşlara gidiyor. E bu bütçeyle ben bu odayı nasıl götüreceğim? E bende de çalışan genel sekreter var, aylığı var, sigortası var. E tamam da biraz da bana yardımcı olacaksınız abi. E siz yardımcı olmazsanız ben bir iki ondan sonra derim hadi Allah'a ısmarladık gider. Bu odanın hiçbir geliri yok. Ne evrak basımından, ne şundan, ne bundan, öbür odalara gidin. Bakın, İskenderun'da işte burada kooperatif başkanı oturuyor, 14 oda var. En az üye olan oda biziz. En az. Buna rağmen biz 18 milyara yakın bir bütçe ayırmışız. Çok şükür elhamdülillah bankada da paranız duruyor. O adam sizden alışveriş ettiği zaman hem sizin açınızdan adam gümüş mü satıyor, bakır mı satıyor, ne satıyor kardeş? E siz ben otokontrolü bana bırakmazsanız ne yapacak? Yarın başkaları gelir kontrol eder, o zaman işin içinden çıkamazsınız arkadaşlar. Biz her şeyden önce bu İskenderun'daki insanları kucaklamak zorundayız kardeşim. Nifak tohum ekenleri aramıza almadık, almayacağız da. Doğru mu başkanım? Doğru mu da başkanlar? Biz herkese eşit davrandık. Esnaf odaları çatı altında kim gelirse, hangi siyasi parti gelirse gelsin hepsi eşitiz kardeşim. Bak biz buraya bir siyasi çağırmadık. Niye çağırmadık? Çünkü bize yakışmaz. Esnaf odaları içerisinde siyaset sokulmaz. Görüşün olabilir, saygı duyarım. Ama biz sokmadık, inşallah bundan sonra sokmayacağız. 14 oda kardeş kardeş el birliğiyle. Belem'den Erzin'e kadar Sayın Birlik Başkanım sağ olsun bana bu görevi tevdi etti. Ben de layıkıyla yerine getirmeye çalışıyorum. Tamam ablam, hadi cümleniz. Niye? Cumhurbaşkanlığı seçim mi yapıyoruz abi?
Bir dakika.
Tamam mı?
Başkanım bir saniye.
Hadi hayırlı. Hayırlı uğurlu olsun. Uğur abi.